Arkadaşlar, KopGelHD'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çağrı ile birlikte size iddaa dolandırıcılığı hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağız. Çağrı uzun süredir bu iddaa dolandırıcılarının kullandığı yöntemleri ve size nasıl ulaştıklarını ve sürecin nasıl ilerlediğini size kısaca anlatmak istiyor. Ben de sözü çok uzatmadan Çağrı'ya veriyorum. Çağrı, bu iddaa dolandırıcılığını bize bir bilgilendirmesini yapar mısın kısaca?
Tabii e, bu arkadaşlar kendilerine çok zeki zannediyorlar. İlk başta ondan bahsedeyim. Bu şimdi ekran görüntüsünü de arkadaşlara göstereceğim tabii. Bir tane e, e, bir tane kadın e, vardı galiba. Kadın mı erkek mi belli değil tabii. İsmini kadın yapıyor. Bir profiline bir tane kadın resmi koyuyor böyle. E, böyle be- bedava kupon verecekti. Ben de dedim e, pek inanmadım zaten de bir bakayım dedim. Bir alayım kuponu bakayım bir bedavadan. Bakayım tutacak mı tutmayacak mı, sana oynamadım kuponu da. Vaduz diye bir maçtı. iki buçuk üst dediler. E, maç iki buçuk alt bitti. Kesin tutacak demişlerdi. Tutmadı. Sonra bu şeyden bir dakika hemen onu da göstereyim arkadaşlara. E, şu an büyük ihtimal şey gör, gö-, görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Bir de e, bir bir çeşit daha var bunlardan. E, bu çeşitler bayağı artıyor çünkü bu. Kendilerini böyle hep yeniliyorlar böyle sürekli sürekli. Bir tane arkadaşımın hesabını çalmışlardı. E, üniversiteden arkadaşımın. Bu hesabı çaldık, e, çaldıkları zaman e, böyle mesela şey yapıyorlar böyle mesela Pelin Kaya'ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin, sizin sayenizde elli bin T L kazandım. yüz bin T L kazandım. Bir de kuponları garanti ediyorlar, ediyorlar böyle. Arkadaşlar yani gerçekçi olalım. Gerçekçi olalım. Garanti, garanti kupon diye bir şey yoktur. Yani böyle tutacak şeyi falan yoktur. Bunlara sakın inanmayın. Ya paranızdan olursunuz. Yani böyle e, şöyle bir tipler de var aslında. Onları da çok gördüm Instagram'da. E, mesela böyle kaçak iddaa sitelerinde onlar tutturuyorlar. Yani böyle nasıl desem tek maç veriyorlar size. E, o sitede böyle sitenin adını vermeyeyim. Pek adını duymadım sitelerde. Şey yapsan bu Nesine'de falan yok bu maçlar, genelde olmuyor. Böyle kaçak sitelerde de sana adamın oynadığı sitede oluyor genelde o, genelde o maç. Bu maçta işte şey oluyor, tam maç tutuyor ama sen oraya mesela para yatırdın ya o iddaa, kaçak iddaa sitesine. Tam parayı güzelce tutturdun ama parayı sana geri vermiyorlar. Vermeyecekler de asla. Yani bu, bu şeyler de pek güvenli değil. Bunların da bir uyarısını yapalım.
Ee, son kez bir şeyden bir şey daha söyleyeyim. Sonra videoyu kapatalım yavaştan. Bir de e, şöyle bir şöyle bir insanlar da var böyle. Mesela insanların böyle insanları böyle e, mesela kendine nasıl güven, güvendirmek istediklerini böyle şey yapıyorlar işte. Mesela arkadaşlar bu dolandırıcıdır. Bunu, e, bunu da şu an siz ekran e, göreceksiniz. Siz de, e, göreceksiniz. Size göstereceğim şu an. E, mesela şey yapıyorlar böyle. E, mesela örnek veriyorum. Ali dolandırıcıdır. Aslında kendi dolandırıcı da onları da dolandırıcı olarak şey yapıyor. Bize bize güvenin, bize güvenin diyorlar. Onlar da yalan arkadaşlar. Onlar da inanmayın. Bu, yani diyeceklerim bu kadar. E hadi kapanış yapalım kanka.
Arkadaşlar bu devirde kimse kimseye güveni yokken, yani kimse kimseye bedava eşe borç bile yakınları akrabaları para vermezken böyle size bedava veren kuponlara inanmayın. Kimse kimseye boşuna hayır yapmıyor yani.
Yani Ar- Arda sana da sorayım kanka. Yani sence garanti kupon diye bir şey var mıdır? Yani böyle tutacak tutacak diye.
Ben sana şöyle bir şey diyeyim. Sen yaşadığın hayatında garantin var mı? Yani yarınının garantisi var mı?
Yok. Yok.
Senin yarının garantisi yokken, yani beş dakikanın garantisi yokken bir kuponun da garanti olma ihtimali olabilir mi? Yok. Bu yüzden garanti kupona falan inanmayın arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar şunu da söyleyeyim de ben bunu neden size anlatıyorum? Çünkü yaş- yaşadım bu olayı. Yak, yani yaklaşık böyle e, üç dört bine yakın para kaybettim zamanında. Lise zamanında. Ya o- yaşadım ki size söyleyeyim ki siz de böyle şeyler yaşamayın yani sizin paranız gitmesin. Yazık yani böyle şeyler yapmayın. Bu kadar.
Arkadaşlar dikkatli olun, başkalarına aldanmayın. Akrabanız bile olsa size garanti kupon falan veriyorum derse de gerçekten sanıp gidip kupon yapmayın. Çağrı, söyleyeceğim bir sözü yoksa o zaman videoyu kapatalım.
Yok yani sadece inanmayın diyorum. Bu kadar.
Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Çok yakında tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Siz kendinize iyi bakın.